Merhabalar herkese. Bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Karşınızda görmüş olduğunuz bahçeli ve de havuzlu seçenekleri olan 8 milyon 750 bin TL'den pazarlıklı sizlere 2 adet villanın tanıtımı yapacağım sizlere. Arka cephedeki villanın havuz bölümünü gösteriyorum. İç yapı tamamen aynı şekilde. Sadece arka cephenin kendine ait bir havuz bölümü var ve müstakil bahçe alanı. Ön cephenin ise bahçe alanı ve de garaj bölümü mevcut. İkisi de aynı standartta, ikisi de aynı özelliklerde. Şu anda müstakil girişimizden ön cephedeki villamıza doğru geçiş yapıyoruz. Villamızın garaj bölümü tek araçlık veya iki araçlık bir garaj bölümü var. Sol tarafımızda bir bahçe bölümümüz var. Bahçe penceremiz şu anda hazır şekilde. Zemin artı bir kattan oluşuyor burası. Dış cephemiz tamamen göze hitap eden tarzda. İsterse buraya küçük bir çalışma yaparak bir havuz bölümü yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Geniş bir bahçe alanı görebiliyorsunuz. Veranda alanımızı görebiliyorsunuz. Şu anda sizlerle birlikte villamıza doğru geçiş yapıyoruz. Villamızın kapısını kapattık. Hemen sağ tarafımızda güzel bir salon bölümümüz var. Sol tarafımızda açık mutfak bölümümüz var. Oldukça güzel ve kaliteli bir mutfak bölümümüz var burada. Çok güzel bir ışıklandırma sistemine sahip. Burada da yine güzel bir salonumuz var. Güzel bir TV ünite bölümümüz var. Veranda bölümüne rahatlıkla bir çıkış vermişler. Güney cepheye bir çıkış vermişler sürmeli camlarla. Kalorifer yerlerimiz hazır. İsteyenler klima kullanabilirler. İsteyenler ise kalorifer peteklerini taktırarak burada güzel bir ısınma sistemi yaratabilirler güzel bir şekilde. İsteyenler klima kullanabilirler. İsteyenler ise bu şekilde tercih edebilirler rahat bir şekilde. Oldukça güzel ve kullanışlı bir salon bölümümüz var. Brüt olarak 150 metre, net olarak 120 metre kullanım alanına sahip. Otomatik panjurlu oldukça güzel bir villa burası. Mutfağı gördünüz. Çok güzel bir mutfak bölümümüz var burada. Hemen sağ tarafımızda, merdivenin sağ tarafında lavabo ve WC bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Ayna bölümümüz, asmalı bir WC alanımız. Çamaşır makinesi için yerimiz hazır burada. Sol tarafta da kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir depo bölümümüz var. Oldukça kullanışlı bir lavabo ve WC bölümü oluşturmuşlar. Yerlerde 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. Renkler tamamen birbiriyle uyumlu. Son derece güzel ve kaliteli bir salon ve de açık mutfak bölümü oluşturmuşlar. Şimdi bu siyah mermerlerle kaplı merdivenlerden birinci kata doğru çıkış yapıyoruz. Zemin artı bir kattan oluşan bir villa burası. Merdivenlerimiz çok dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz tarzda. İç bölümde lambri, kahverengi lambriler kullanmışlar. Güzel ışıklandırma tercih etmişler burası için. Merdivenlerimizi gördünüz. Burada bir uzun ince bir koridor bölümümüz var. Bu katta 3 yatak odamız, bir ortak banyo WC bölümümüz ve bir balkon bölümümüz var.
Evet, burada ilk yatak odasını gösteriyorum sizlere. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Son derece kullanışlı, görsel bir ışıklandırma sistemine sahip. İç panel kapılar gerçekten güzel ve de kullanışlı. Yine yerlerimiz hazır burada. Bir Fransız balkonumuz var. Sürmeli kapılı sistemde. Burada bir balkon bölümümüz var. İki kişinin veya üç kişinin rahatlıkla oturabileceği, zaman geçirebileceği tarzda bir balkon bölümümüz. Oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümü. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alana sahip. Işıklandırma sistemini gördünüz. TV yerlerimiz hazır. Güzel bir şekilde. Burada diğer balkon, diğer yatak odası bölümümüz. Burada ister bebek odası olarak, ister çocuk odası olarak, ister dinlenme odası olarak da kullanabileceğiniz bir alana sahip. Tercihen size kalmış artık. Güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz, güzel bir aydınlatmamız var. Beyaz tonlarda renklerin hakim olduğu bir renk çalışması yapmışlar buraya. Yerlerde 60'a 120 fayanslarımız var. Evet, şu anda sizlere banyo ve WC bölümünü gösteriyorum. Burada çamaşır makinesi için termosifon veya kurutma makinesini koyabileceğiniz güzel bir alan var burada. Burada güzel bir Hilton lavabomuz var, ayna dolabımız var. Güzel bir duşakabin bölümümüz, asmalı WC bölümümüz. Oldukça kullanışlı ve renkleriyle birbirine uyumlu güzel bir banyo WC bölümü oluşturmuşlar burası için. Ve son olarak buradaki en büyük yatak odalarından bir tanesi. Son olarak 3. yatak odasındayız. Yatak başlıklarının üzerinde ışıklandırmalarımız var. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip burası. Oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümü. Yerlerde 60'a 120 fayanslar tercih etmişler. Tamamen birbirine uyumlu şekilde bir dizayn etmişler burayı. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü olmuşlar. Güzel bir Fransız balkonumuz var. Güzel bir işçiliğe sahip kaliteli bir malzeme kullanmışlar burası için. Oldukça düzgün, oturuma hazır, kaliteli villalar yapmışlar buraya. Yer olarak, konum olarak bakıldığında da ister yazlık isterseniz yaz kış kalabileceğiniz bir lokasyona sahip burası. Ana yola ortalama 250-300 metre mesafede oturuma hazır. Sizlere bugün kaliteli villaların tanıtımını yaptık. Villalarımız hakkında detaylı bilgiler için bizleri arayabilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.